Anasını avradını anne, duyduklarım doğru mu?
Doğru kızım, köyü kurtlar bastı, babanı emciklediler.
Onu demirem anne. Zehirli pasta yapmışsın.
Sana değil, babaannene yaptım, götür yesin.
Ha öyle desene, tamam anacığım, inşallah ormanda başıma bir şey gelmez. Oha! Ot yiyen kurt. Bu zamanda zor bulunur.
Korkma güzel kız, benim adım Edward. Sırtındaki pastadan bir tane kıtlayacağım.
Hayır veremem, bu babaannemin.
O zaman seni kıtlayayım mı?
Ya şapşik, bekle, pastayı verip hemen gelirim.
Aşk bahçemi süsleyen inci
Babaannesine pasta getirdim.
Hoş geldin torunum.
Kulakların niye ite benzer?
İt değil kurt.
Babaanneme ne yaptın?
İki tane elleyim dedim, kaçtı gitti.
İmdat Edward!
Ben kazandım, gel buraya.